Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kwai'de ajansa nasıl girilir, ajansa nasıl kayıt olunur bu sorulara yanıt vereceğiz siz değerli takipçilerimizle birlikte. Herhangi bir arama motoruna girip sosyal medya ajansı diye aratın. İlk çıkan ve güvenilir bir ajansa kaydolabilirsiniz. Tabi biliyorsunuz farklı ajanslar bulunuyor. Bunlar sosyal medya ajansları ve sosyal medya ajanslarına girmeniz gerekiyor ki siz de işte Kwai'den para çekme, işte onaylı e, ne diyelim içerik üreticisi olma gibi imkanlardan yararlanabilin. Ajansa girmek istiyorsanız sosyal medya ajansı diye herhangi bir arama motorunda arama yapabilirsiniz. Tabi şartlar var. Mesela Kwai'de e, bu e, ajansa girmek için ve para kazanmak için on bin takipçiniz olması gerekiyor. Nerede? Kwai dışındaki herhangi bir sosyal medya, büyük sosyal medya platformlarında. Örnek veriyorum YouTube'da on bin aboneniz vardır ya da Instagram'da on bin takipçiniz vardır. Siz de Kwai'de ajansa girebilir. Ajansa girdikten sonra e, para kazanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.